Tepe bayıldı, tepede bir kişi.
Bana gelebilirsin.
Aa ben de düştüm ya.
Nerede sıkıyor, nerede?
Ağacın orada dayı. Ağacın ağacın orada sağda ağaç var ya, onun arkasından.
Dayı eve gir eve.
Lan hadi lan kalk.
Ev bunlar değil mi?
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Allah.
Vallahi
Abi ya. Hacı sağ tarafınıza bakın. Sağ tarafınıza bakın. Aha, aha tam o baktığın tarafta hacı. Ha bak orada orada da.
Hani ya?
Bak kolon var ya. Ha yok o değil de. Şu ağacın oradaydı. O ağacın oradaydı.
bir kişiyi bayılttım ben burada.
Anladım.
Enemies ahead!
Dayı şurada dayı.
Nerede?
Bir tık şöyle geçecek.
Aynen. Orada durmasan. İşaret attı. Oo.
Sonunda kafama vurdu var ya. Valla oradan cover atacak ya.
Oy gel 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 hemen gel.
Geldim.
Oradan ha oradan bakacak şimdi.
Ben solu sisledim dayı.
Tamam.
Solu sisledim, oradan geçecek evleri. Gel dayı.
Sola sola iniyor, sola iniyor, sola iki kişi iniyor.
Helal lan. Bir de yukarıda. Aha.
I got supplies.
Dayı canı yok. Dayı canı yok.
Allah'ım dört yedi ya. Tam gel dayı. Basamazlar.
Onlardan baygını var. Gel.
Dayı sis at dayı. Dayı bence sis at. Sis at sis. Direkt olduğumuz yere.
Dayı hemen tutman lazım hacı.
Tuttum.
Kit var mı dayı? Bende kit yok da. Nasıl düşmedi ya?
Hacı oradan çık.
Hı? Ben burayı sisleyeceğim şimdi dayı. Hı?
Ben attım.
Aha dayı geliyorlar.
Çok attım. Kulübenin arkasında.
Aha dayı gel.
Lan o nasıl sıkış?
Oh!
Öldü, öldüler. Yallah lobi. Oy hepsi doyduk. Skop var mı?
Bir dakika şimdi bir temizlik yapalım şurada hemen.
Aynen öyle.
Şunu altı x'i şuna da atayım ben. Şunu atalım.
Oo dayı.
Ya işte.
Hiç fazladan scope var mı dayı?
Nasıl? iki x var burada.
İki x bende de var ya.
İşte sen de olduğunu bilmiyorum.
Aa fişek var dayı.
Fişek zaten birinde şey var, tabanca vardı. Fişek tabancası at.
Ha gel fişek var.
At.
Atıyorum attım. Ha dayı burada at ama şu alan açık alanda at dayı biraz şöyle. Tamam.
Enemies ahead!
Atayım şu yolun ortasında.
At at. Bunun ortasında.
Neyse şöyle yakın atak da şuraya bari alması kolay. Aa fişek atılmış şurada.
I need some rune crystals.
Gördün mü? Yola bak, yola bak, karşıya bak, karşıya.
Nerede? Dayı arabayı patlat dayı. Lobiye vurdu dayı. Öldüler. Yallah. Öldüler dayı.
Dikkat, dikkat, tam dikkat.
Hacı canım bir daha önüme geçme hacı ya.
Dayı hiç fark etmedim ya. Fark etsem geçmezdim. Dedim scope yok ya.
Bunlardan da mı yok lan? Drop'tan geldiler.
Yok ya. Hiçbirinde fişek yok. Ay fişek diyorum ya. Bende şey yokmuş ya. Baya çok güzel aldık ama.
Evet. Gel Grozan al.
Bizim fişek niye gel Aha, gelmiş. Yo ben Groza avuk alırsam belki de Groza almayacağım.
M K şeyi al. Aa adam var lan.
Nerede nerede nerede?
Adamlar buraya gelmiş buraya.
Dayı. Dayı kavra geç dayı. Boş ver.
Düşmeyin, düşmeyin.
Abi bu adamlara bak ya. Yılanlanmışlar ya. Ee ne olacak şimdi? Al. Baba baba biri de orada baba.
Nerede?
Lan oğlum.
Ya yanlış çalışacağım.
Lan alırsın lan.
Ya bu niye çok sekiyor?
Hadi bakayım. Şimdi ne olacak? Ya çok uzak arası ya hacı.
Ben sola geçtim dayı.
Sen geç onlar darla.
Dayı içecek falan içecek.
İçek içek de. Gösterme ha.
Baktım.
Bak bak bak. Hala şey atıyorlar. E ben de atacağım. Ha. Benimki niye olmadı?
E, aynen ben de dayıcım.
Benimki olmuyor lan.
Ben.
Ya nasıl çıkacağım ben buradan? E onlar bitecek ha.
Ay çok yedi ya. Dayı ölümcül isteyip basalım mı?
Bir kişi mi var?
He, ben öyle gördüm yani.
Bir kişi daha geliyor, arkadan geliyor.
Aha arkasında adam geliyor.
Öldü o. Tamam öldü.
Öldüler. Oy dayı yargı dağıtıyoruz dayı.
Aynen. Şey vardı orada. Neydi onun adı? yüz tane mermi alıyor ya.
M üç kırk dokuz.
Evet.
Ha yok. Yok dayı şu tarafta.
Enemies ahead!
O tarafta kaldı yani. Drop'a gitti büyük ihtimalle.
Önümüzde lan, önümüzde. Ha baba geldi geldi.
Tamam.
Basın bence. Bence basın. Önünüz, önünüz tepe.
Basalım dayı gel.
Önünüz tepe basın. Heh.
Hayırdır biri?
Öldürün onu. Dayı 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 dayı.
Güzel.
Öldüler mi?
Evet.
Tamam.
Orada. Evin orada bir yerde kesin. Tamam dur gösterme.
Önümde aşağıda bir yerde.
Bak adamda M- M yirmi dört var ha hacı, ona göre oyna.
Evin orada. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
Tamam onlar alandan gelecek. Boş boşuna sıktı.
Bence siz biraz daha öne geçin. Onları alana sokmayın.
Ağaçlar var ya.
Hacı sen biraz aşağı inebilirsin. O ne?
Sisi ben attım oraya, bilerek attım.
Hayvan.
Ha. Tamam in aşağı.
Gördüm adamı.
Aşağı atsana dayı.
Ya alt, aşağıda alev sıkmış ya, oradan geliyor.
Ha gördüm.
Ama bir kişi var, diğeri yok.
Aha.
Aa, aa, çok az canı var.
Çok az canı var. Diğeri şunda, diğeri de şunda dayı.
Nerede?
Enemies ahead!
Biri şunda. Diğeri de şunda.
Arka arkayalar mı?
Diğeri de ağaçta.
Enemies ahead!
Yok biri ağaçta biri soldaki şeyde.
Tamam.
Dayı ben bir tık şöyle yukarı çıkıyorum.
Hacı aynen konum değiştir. Dayı sen darla iyice. Hacı değiştir. Heh. Hacı bir tık aşağı in. Bir tık aşağı in. Bir tık aşağı in.
Yedi bayağı.
Orada durma. Aa, hacı hacı açıkta açıkta.
Bayağı yedi yedi.
Açıkta. Aa açıkta açıkta açıkta. Hadi. Gösterme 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 ağacı da.
Lan.
Sık acı sık acı sık.
Sık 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 sık.
Nerede ki ben göremedim.
Tam o ağaçta işte, o ağaçta. Sağındaki, sağdaki ağaçta.
Dayı çok.
La sağdaki ağaçta.
Şurada mı?
Ha, onun solundaki. Ha orada.
Şurada.
Hadi.
Tam buradan çıkacak.
Aa!
Hayır.
Hayır.
Sadece darla darla darla. Darla sis at dayıma. Sol tarafa sık. Ha, sis at dayıma. Dayıma sis at. Dayıma sis at.
Ya nasıl vuramadım ben onu ya?
Dayım da niye oraya gitti?
Darla. Ha, darla darla. Açıkta açıkta açıkta. Hadi dayıma git dayıma git. Dur da, bekle bir sis daha atsan. Bir sis daha at. Adam açıkta adam açıkta.
At at sis at sis at sis at sis at.
Tamam tamam.
Gel şimdi gel şimdi.
Dur. Tut dayıma. Da- canı çok çabuk azar.
Bir dakika şuraya git.
Hah.
Tut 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 tut.
Ben nasıl vuramadım orada onu ya? Hadi.
Bir tık yukarı çıkın. Bir tık yukarı çıkın.
Hacı sen, hacı sen çık, hacı sen çık, hacı sen çık.
Alan sizde. Alan sizde. Hah.
Bekle hacı, bir dakika bekle canım. Ha. Hadi bayım.
Gösterme. Oğlum gerildim ya. Ha, sık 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 açıkta.
Ne?
Ha.
Yok hani.
Yok o o o şey o şey şey var orada.
Abi senin de bug var bak.
Aynen bak da.
Görünmüyor. Sen o yüzden açık Biliyorum biliyorum gördüm.
Bak onun arkasında hacı yatıyor. Benim ekrana da bak ara sıra bakabilirsin. Bekle sabit durma. Sabit durma.
Buzun arkasında var mı adam, buzun arkasında?
Var.
Bu başka bir yere bakma. O adam gelecek. Aha alan kapanıyor. Ya o adam nereye gitti? Uzağa açmış olabilir.
Bayıldı, biri bayıldı, biri bayıldı.
Tamam.
Tam o gitti. Tam o gitti.
Öldüler.
Yes.
Uy!
Yani bir dakika dur hastalığa ben bakacağım ya. Oo.
bin üç yüz.